Deneyeceğiz. Sen de.
Evet sayın seyirciler, Follow Me'nin bu bölümüne de hoş geldiniz. Böyle elimde TRT muhabiri moduna girdim. Şu an çünkü çok fazla çekim yapacağımız belli değildi. Hazırlıksız yakaladılar ekibimizi. Şimdi sayın seyirciler, bugün Hollanda'nın Groningen şehrindeyiz. Yanımda çok sevgili arkadaşlarım var. Esra ve Aysun var. Ben Deniz'le Cevdet. Şimdi bugün bir öğrenci evinde, yani yurt da diyebiliriz Türkçesiyle aslında, burada öğrenci evi. Burada bir araya geldik ve poğaça yapacağız size. Hollanda'ya gittiniz, niye poğaça yapıyorsunuz demeyin. Çünkü değil mi, özledik Aysun.
Evet, biz çok özledik. O yüzden hep birlikte bir şeyler yapalım dedik.
Evet. Tarif annenden Aysun. Senle poğaçayla ilgili şöyle bir genel bir şey alalım. Sonra nasıl yapıldığını göstereceğiz.
Nasıl genel bir şey istersin?
Yani nasıl yapacaksın, ne planlıyorsun?
Tarif anlamında mı istiyorsun?
Evet evet.
Şimdi iki bardak, iki su bardağı süt koyuyoruz.
Hı hı.
Ama birisi ılık olması gerekiyor ki daha iyi kabarabilsin. Ondan sonra
Yani malzeme falan değil de bildiğimiz bir poğaça mı olacak yani?
neydi?
Hani özel bir tarif mi, bir farkı var mı normal poğaça?
Özel bir tarif olduğunu düşünüyorum. Çünkü normalde bildiğiniz pastaneden aldığımız poğaça tadı oluyor.
Oo.
Evet, o yüzden bunu seçtim. Normalde bir sürü internette var ama ben onları...
Şimdi sayın seyirciler, size göstereceğiz poğaçanın nasıl yapıldığını. Sonra o fırında pişerken de biraz daha muhabbet edeceğiz. Hadi bakalım.
Evet, şimdi yorulduk. Poğaçayı fırına verdik. Hadi bakalım. Ne kadar pişecek bu Aysun?
45 dakika kadar.
Peki kabarıyor mu?
Çok kabarıyor. Şu an gördüğüm üzere bayağı bayağı böyle birleşti ekmek gibi.
Gösteririz onu da.
<laughs>
O ekmek gibi oluyor. Peki şimdi sayın seyirciler, burada size biraz arkadaşlarımı tanıtmak istiyorum. Biz aslında hepimiz burada yani eğitim için bulunuyoruz. Çok şey klişe oldu ama. Şimdi Bilge sen kimsin, ne yapıyorsun?
Ben Bilkent Üniversitesi'nde okuyorum, psikoloji bölümünde. Üçüncü sınıftayım. Buraya Erasmus için geldim. Yeni insanlar,
Yarışmacı arkadaşlara mı?
<laughs> yeni arkadaşlar edindim.
Hı hı.
İşte Türkiye'yi özlediğimiz için böyle buluşalım, yemek yapalım istedik. Güzel de oldu gayet.
Evet, peki şeylerin ne yani okuduğun bölüm vesaire tamam. Ama mesela başka nelerle ilgileniyorsun, hobilerin vesaire yani nasıl bir yani seni tanıyalım aslında hani çok.
Hobi olarak. Tamam. Hobi olarak Türkiye'deyken dans ediyorum. Devlet halk danslarında bayağı 10 yıl falan oldu. O şekilde bir ilgi alanım var. Onun dışında ailemle vakit geçirmekten çok hoşlanırım. Yemek yapmak. <laughs> Burada da bayağı geliştirdim kendimi.
Peki buraya gelmeden önce hiç yemek yapmış mıydın?
Hayır, daha önce hiç mutfağa bile girmedim. Tek başıma hiç girmedim. Sadece annemin yanında bulundum. Bulaşık yıkamak falan hiç yani. Ama burada her şeyi deneyimledim gayet. Şu an başarılı hissediyorum kendimi.
Evet, Erasmus projesine hani kızanlar var Türkiye'de, kızmayın. Çok eğitici bir dönem. Aysun biraz da seni tanıyalım.
Ben Boğaziçi Üniversitesi'nde 3. sınıf öğrencisiyim.
Ne öğrencisi?
Psikolojik danışmanlık ve rehberlik öğrencisiyim. İkinci dönemimdeyim. 3. sınıf ikinci dönem. İlgi alanlarım nelerdir? Yüzüyorum. Ondan sonra spor yaparım. Ama pek Erasmus'ta mümkün gözükmüyor. Her gün bisikletliyoruz burada. <laughs> Bisikletli yaşam.
Hello. <laughs> İşte burada böyle yeni bir arkadaş geldi.
Yes.
Yeah. <laughs> Evet, doğal ortamı da burada size göstermiş olduk. Yani çekim numarası falan değil. Böyle burada insanlar yaşıyor. Peki en son şöyle yapalım. Hollanda ile ilgili ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Buraya geldiniz. Durdurdun mu yoksa? Ha, tamam. Hollanda ile ilgili ne düşünüyorsun?
Şöyle, bence Groningen çok güzel bir şehir. Kesinlikle öğrenci şehri.
What's your name?
I'm Winston.
Winston. Say hello to our Turkish audience.
Hey, Turkish audience.
<laughs> Thank you.
No problem. Yeah, you guys keep doing what you're doing.
<laughs>
It looks great.
Thank you. <laughs> Evet, Hollanda diyorduk.
Evet. Groningen kesinlikle çok güzel bir şehir. Öğrenci şehri. Yapılacak çok fazla şey var. Özellikle bisikletiniz varsa hayat gerçekten güzel oluyor.
Çok kolaylaşıyor aynı zamanda.
Onun dışında gezmek için Amsterdam ve diğer şehirleri de gerçekten görülmeye değer.
Sen ne diyorsun Aysu? Sen bir de yani hazırlıklı bir arkadaşımsın. Her şey nerede ne var, nerede ne yok biliyorsun yani.
Evet, daha önce gelmeden çok araştırdım gezmek için. Ve işte buranın şehirleri olarak, gezilebilecek şehirleri olarak en başta bir kere Groningen'i görüyorum. Amsterdam değil. Çünkü bilmiyorum, belki yaşadığımdan dolayı ama yani
Bir kere burası nasıl telaffuz ediliyor? En azından onu bir öğretelim <laughs> öğrenci şeyleri.
Groningen.
Çünkü seyirciye.
Yani yapamıyorum ki.
Şimdi Groningen diye yazılıyor sayın seyirciler. Nasıl söyleniyor?
Groningen.
Evet, Groningen. Böyle bir Fransız-Alman karışımı. Zaten dilleri de öyle.
Şey,
Peki Hollanda'nın en çok nesini seviyorsun?
düz olması ve bisiklet kullanılmasını. <laughs> Trafik olması.
Dümdüz. <laughs> Düz olması, evet.
Evet, dümdüz.
Sen en çok?
Ben de bisikletli hayatı çok seviyorum çünkü Türkiye'de öyle bir imkanınız olmuyor.
Evet, değil mi? Yani karbon salınımımızı azaltaraktan, değil mi? Her yere de gidiyoruz.
Ve çok sağlıklı bir yaşam oluyor bu şekilde aynı zamanda. Yiyoruz ve bisikletliyoruz.
Evet, birazdan da yiyeceğiz. Bakalım poğaçalar olduğunda tekrar görüşmek üzere.
Evet efendim, poğaçamız oldu. Gördüğünüz gibi çok da profesyonel oldu yani. Tadı bu tarifi izlediniz siz de zaten. Malzemeleri de yazacağız. Yapabilirsiniz. Yani yemek programına dönmesin Follow Me ama yapabilirsiniz. Bildiğiniz bir, yani Türkiye'deki pastanelerin, buradaki pastanelerde yok değil mi Aysun? Şey yok, poğaça yok.
Hayır.
Buradaki değil ama Türkiye'deki pastanelerdekinin aynı tadı. Hemen şimdi sizin için tadıyorum. Çok güzel. Hamuru falan tamamen yerinde. Biz biraz emin olamadık pişip pişmediğinden ama
Çayın da.
dumanı tütüyor. Evet, çayımız da var. Porselen demliğimizde demlediğimiz çayımız. Evet,
Sayın seyirciler.
Esra, Bilge, Aysun ve bendeniz Cevdet. Hayat bize güzel diyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Bu bölümden de bu kadar. Döküyor musun bunları?
<laughs>
Ben bayağı...
Daha doğal oldu.
Hayır, bir de hepimiz üçümüz bakıyoruz. Çekiyor musun bunları?
Mükemmel.
<laughs>
<laughs>